Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Ben Sarp Sina Kaya. Bugün iddaa tahminleri programımızda sizlerle olacağım. O zaman videomuz başlasın. Kanalımızda futbolun akıl yönünü gösteren videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz kanala abone olursanız çok seviniriz. Evet, yeni konseptimiz iddaa tahminleri nasıl olacak? Euro iki bin yirmi turnuvası boyunca her maç günü, her maç sabahı sizlere güzel bu şekilde videolar paylaşmaya çalışacağız ve bu videolarımızda sizlere alternatif kuponlar olsun, bizim oynayacağımız kuponlar ve en mantıklı, en, e, ideal oranları bulup bunları kombinleyeceğimiz videolar olacak. Bugün de sizlere Euro iki bin yirmi öncesinde biliyorsunuz ki özel etkinlikler açılıyor çoğu bahis sitesinde. Ve bu özel etkinlikler bayağı bir açıldı. Ben de bunları biraz analiz ettim, biraz baktım ve en ideallerini, en mantıklılarını sizin için buldum açıkçası. Hem kendim için hem sizin için. Benim de zaten arasından seçip, e, oynadığım var. Zaten, e, sürpriz olarak vereceğim de var. Benim oynamadığım ama mantıklı bulduğum da var. Çünkü yani hepsini birlikte oyna-, oynayamazsınız. Yani ben buradan bir iki üç tane seçtim. E, sizin için de ideal şeyler vereceğim. Öncelikle özel etkinliklerimizde her takım için çeyrek final oynar gibi bir, e, şey açılmış. Bunun için Türkiye'ye verdikleri oran iki seksen beşti. Türkiye'ye inanan, e, taraftarlar ve biz bunu deneyebiliriz. iki seksen beş. Türkiye ikinci çıksa gruptan son on altıda Danimarka ile eşleşiyor büyük ihtimalle. Birinci çıksa da son on altıyı geçebileceğine inandığımız, inanıyoruz yani bizim çocuklara. O yüzden mantıklı olabilir. Ee, gruptan çıkmamız halinde mümkünatı olan bir durum. iki seksen beşte gayet iyi. Polonya yine, e, iki altmış. Polonya'da biliyorsunuz iyi takımlardan biri ve eşleşmelere baktığımızda da Hırvatistan'la eşleşiyorlar büyük ihtimalle. Onlar için de bence çok mantıklı. Bu da denenebilir. Ama Polonya'ya güvenmeyenler bunu almayabilirler mesela. Onun dışında üç tane zaten direkt, e, favorilerden var. Bunların tabii oranları biraz daha düşük ama benim burada en çok gözüme batan İtalya oldu. Çünkü İtalya'na bir elli bir ve yüz atsanız elli lira cebinize, e, kar olarak geliyor. Bence çok mantıklı çünkü İtalya A grubundan birinci de çıksa, ikinci de çıksa, üçüncü de çıksa bence, e, son on altıyı geçer ve çeyrek finale kalır. Zaten birinci çıksa da ikinci çıksa da hem Türkiye ile aynı şeyle az önce Türkiye'yi konuştuğumuz için İtalya'da da konuşabiliriz. İtalya, e, aynı zamanda iyi bir jenerasyon, iyi bir kadro. Benim de sürpriz favorilerimden biri olduğu için ben onu bu ideal olarak bunu gördüm. Ben bunu oynayacağım mesela. bir elli bir bence çok mantıklı. Bunları kombinleyebilsek kombinler de verecektim ama bunları sadece tek olarak oynayabiliyoruz. O yüzden İtalya çeyrek mantıklı olabilir. Az ve ideal isteyenler için. Riski sevenler için de şimdi birazcık risklerden bahsedelim. Gol kralı kim olur diye bir etkinliğimiz var.
Burada favori olarak Harry Kane'i görmüşler. Harry Kane beş elli, Lukaku altı, Burak Yılmaz otuz beş, e, Kral için otuz beş fazla tabii ama e, Türkiye'nin sürpriz yapıp turnuvayı alabileceği bir e, faktörde bir öyle bir ihtimal oluşursa neden olmasın diyebileceğimiz bir olay ama tabii ki çok mantıklı değil. Bence üç lira dört lira böyle takiplik denenebilir. Eğlencelik yani. Onun dışında gereksiz. Ama çok inananlar varsa tabii deneyebilirler ama beşten fazla atmamalarını öneririm. Mbappe yedi altmış, o da yüksek. Ee, beni aslında şaşırtmadı. Yüksek bir, yani beş elli altılarda beklerdim normalde ama yedi altmış olması şaşırtmadı çünkü Benzema kadroya alındı. E, Mbappe de Benzema olunca kanada geçecek. Tabii ki yine gol katkısı verecektir ama forvette olduğundan daha az bir gol katkısı beklentisi var şu an. O yüzden normal ama tabii ki Mbappe her zaman gol krallığına oynayacak bir oyuncu. O yüzden o da fena bir oran değil. Benzema da on bir. Aynı zamanda Immobile var on dokuz. Ee, ben burada sürpriz olarak Chiesa'yı öneriyorum. Chiesa'yı deneyeceğim. Hatta ikinci bir sürprizim ama bu sürprizden çok e, ideal sürprizim diyebilirim size. Yani bunu kesinlikle oynayacağım. Şu an oynayacağım dediğim İtalya çeyrek final vardı sadece. Gol kralına düşünmüyorum oynamayı ama mantıklı bulduklarımı size aktarmaya çalıştım. Onun dışında İtalya gol kralı diye bir seçeneğimiz var. Yani İtalya takımının en çok gol atacak oyuncusu kim olur? Ee, ben Chiesa'nın olacağını düşünüyorum. Hem Juventus'taki o game changer'lığı e, önemli bir seviyeye geldi artık Chiesa. Aynı zamanda İtalya milli takımının da önemli bir oyuncusu. Immobile ile birlikte iki golcü oyuncusu İtalya takımının ve dokuz seksen gol kralı, İtalya'nın en çok gol atabilecek oyuncusu olma oranı dokuz seksen. Ben kesinlikle deneyeceğim Chiesa'yı. Ee, Immobile de olabilir tabii ama Immobile'nin daha düşüktü. E, forvet olmasına nazaran zaten. O yüzden e, forvet olmasına nazaran derken Türkçeyi katlettim bu arada, özür diliyorum. E, forvet olduğu için <laughs> e, Chiesa dokuz seksen bence çok mantıklı. Alacağım ikinci tercih bu olacak. Sürpriz tercihim. Buna El Surpriso diyorum. Hem İtalyanca olduğu için El Surpriso Chiesa İtalya'nın gol kralı olur diyorum. E, Türkiye gol kralı için Kral'a iki yirmi beş açmışlar. E, onun dışında zaten Kenan Karaman yedi. E, burada en mantıklısı Kral gibi duruyor. Büyük ihtimalle de olur. Türkiye'nin en çok gol atan oyuncusu ama olur da iki, iki gol iki golle kalırsa üzülürsünüz. O yüzden bence buna gerek yok. E, gol kralını sürpriz olarak değerlendirmek daha mantıklı ve en mantıklı sürpriz bence İtalya gol kralı olacak.
Ee, yine çok mantıklı bir oran. Üçüncü tercihim bu olacak. Hangi gruptan şampiyon çıkar diye bir özel etkinlik açılmış. Biliyorsunuz ki turnuvanın favorileri F grubunda zaten. E, Fransa, Portekiz ve Almanya. Almanya biraz daha e, az favori ama Belçika'da favori var ama bu favorilerin çoğu zaten F grubunda. O yüzden oradan bir şampiyon olma ihtimali daha yüksek. iki otuz iki fena değil. Yani Fransa ya da Portekiz'in şampiyonluğunda gelmiş oluyor. Bence denenebilecek, mantıklı olabilecek oranlardan biri. E, D grubu dört otuz onun dışında ama ben F grubunu burada tercih ederim büyük ihtimalle. Onun dışında yine bir e, sürpriz ve mantıklı olabilecek bir etkinlik var. En az gol atan takım. Turnuvanın en az gol atan takımı kim olur? E, Kuzey Makedonya beş altmış, Finlandiya altı seksen, Slovakya sekiz elli. Ben burada Finlandiya'yı favori görüyorum. E, altı seksenden çok iyi bence, denenebilir. Bunun da sebebi gruplarındaki takımların daha savunmaya yönelik iyi takımlar olması. Finlandiya'nın açıkçası forvet hattında Pukki dışında çok da etkili olamaması, daha defansif yönden etkili olması Finlandiya'nın en büyük sebeplerden biri tercih etmemde. Kuzey Makedonya da var, evet, beş altmış. Daha zaten e, direkt onu favori göstermişler burada. Ama e, Kuzey Makedonya biliyorsunuz Almanya'ya iki gol attı Dünya Kupası elemelerinde. Avusturya maçı bence gollü geçebilir Makedonya'nın. Bu yüzden Makedonya bence tercih edilmesi biraz saçma olabilir. Saçma da olmaz tabii ki ama Finlandiya'ya Finlandiya'ya nazaran daha düşük görüyorum ben Kuzey Makedonya'nın daha az gol atma oranını. Slovakya da var. Slovakya da çok e, turnuvanın en kötü takımlarından biri bence. Ama e, daha tecrübeli bir takım olduğu için bence Finlandiya burada en mantıklı e, oran gibi gözüküyor. Onun dışında tekrar yine mantıklı ama düşüklerden A grubunda tur atlayacak olan Türkiye. Türkiye tur atlar. E, bir kırk dört, bu da çok mantıklı. Bu da değerlendirilebilir. E, bunun dışında yine e, iki, ikiye katlamak isteyenler için daha üst turda kim bitirir diye bir sürü takımlar için açılmış. Daha üstte kim bitirir? Hırvatistan Türkiye arasında olan e, özel etkinlikte Hırvatistan e, favori gösterilmiş, Türkiye'ye ise iki on beş oran verilmiş. Bence bu da denenebilir çünkü Hırvatistan eski Hırvatistan değil. Ve eğer e, gruptan çıkması halinde de Polonya ile eşleşecekler büyük ihtimalle. Çünkü ikinci çıkarlar, İngiltere ile aynı gruptalar. Ben ikinci çıkacaklarını düşünüyorum. Polonya da bence Hırvatistan'ı eleyebilecek kapasiteye sahip.
O yüzden son on altıda elenme ihtimali olan bir takım. Türkiye ise çeyrek final ihtimali olan takımlardan biri bence. Olabilir yani. Son on altıyı geçme ihtimalimiz var sonuçta. Danimarka ile eşleşirsek e, bence hiç de imkansız bir olay değil Danimarka eşleşmesi. O yüzden mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ve tekrar e, mantıklı olanları, yani benim seçeceklerimi size hatırlatmak istiyorum. Öncelikle İtalya çeyrek final dedik. bir elli bir İtalya çeyrek final oynar dedik. Kim daha üstte bitirir? Hırvatistan Türkiye. Burada Türkiye'yi iki on beşten deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim. Çünkü Türkiye ile Türkiye'ye bir şey yapmak istiyordum açıkçası. En ideal olarak da bunu görüyorum. Hangi gruptan şampiyon çıkar? F grubu iki otuz iki. Bu da e, favorilerimden bir tanesi. Onun dışında El Surpriso dediğimiz İtalya gol kralı Chiesa, Federico Chiesa dokuz seksen. Bence çok mantıklı. Ve son olarak da en az gol atan takım Finlandiya'ya üçer dörder denenebilir diye düşünüyorum. Bunun dışında tekrar notlarıma baktığımda saymadığım çok bir şey kalmamış. Bir Portekiz çeyrek finali kalmış. Çeyrek final oynarlarda Portekiz de var. F grubunda olduğu için çok almak istemedim. Ölüm grubu hiç ne olacağı belli olmaz. O yüzden bunu tercih etmem ama bir seksen altı bu da fena değil. Portekiz'in e, bir seksen altı oranı bu takımı için bence yüksek ve denenebilir. Ama F grubu olduğu için almamayı tercih ettim. E, ne olur ne olmaz diye. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve turnuva boyunca bu video serimizin devamı gelecek. Siz de yorumlarda en ideal bulduğunuz, size mantıklı gelen seçenekleri yazabilirsiniz. Discord kanalımızda da bunun için bir kanal açacağız, bir sunucu açacağız. Bu sunucuda da turnuva boyunca canlı oranlar ve canlı maç paylaşımları, canlı iddaa oran paylaşımları yapacağız. Kendi oynadıklarımızı paylaşacağız açıkçası. Oraya da girip takip edebilirsiniz. Turnuva boyunca da dediğim gibi her gün video gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, eğer beğendiyseniz kanala abone olursanız çok seviniriz. Futbolla kalın, akıllı kalın ve hoşça kalın.